Selam. Bugün elmalı turta yapacağız. Yani elmalı pasta yapacağız. Şimdi ben de onun malzemelerini almaya gidiyorum. Şansıma bugün hava çok güzel. Çünkü bisikletle gidiyorum. Galiba Hollanda'da bu havaların son günleri. Çünkü bu kadar sıcak olmadığını söylüyor genelde insanlar. Genelde bu havalarda soğuk olurmuş. Şansıma 2 senedir burada olacağım ve 2 senedir de havalar çok güzel gidiyor. Aman dur. Maşallah diyelim. <laughs> Birazdan görüşürüz o zaman. Alışverişimi bitirdim. Eve geldim. Hemen ellerimi yıkıyorum. Malzemelerimi çıkartıyorum. Temizliyorum ve apple tart'a geçiyoruz. Şimdi bunu ne yapacağız? Aa, o kadar yoruldum ki ne söyleyeceğimi bazen unutuyorum. Alerjisi olanlar koymayabilir ama kesinlikle buna en güzel tat verenlerden biri tarçın. Hatta biraz bol tarçın. Daha sonra yine bu tercihe kalmış ama ben arada gelmesini çok seviyorum. Biraz da bol koyacağım. Kuru üzüm. Yani ben sevdiğim için koyuyorum ama istemezseniz tercih etmeyebilirsiniz tabii ki. Bu iç harcını hazırlıyorum şu anda. Bunun en önemli özelliklerinden biri ise şu, genelde yapışıyor bunlar ve bunun yapışmaması için ben o kadar çok, o kadar çok denedim ki içine birazcık un ve biraz da şeker koyuyorum. Hatta unu belki biraz daha fazla koyabilirim. Genelde bunu pişiriyorlar ama pişirdiğinizde hani böyle yumuşacık bir şey olsun istiyorsanız tabii ki pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde pişirdiğinizde de kıyır kıyır bir tat oluyor ağızda ve çok da hoşuma gidiyor bu benim. Ellerim temiz. Şimdi ellerimle yapacağım. Plastik eldiven almaya gittim. Bir baktım fiyatı 8.95 euro. Yani dedim yok, ben zaten elimi sürekli yıkıyorum. Bunu da kendimize yaptığımıza göre yiyebiliriz dedim.
Biraz fazla yapmışım. Bundan 2 tane apple tart çıkar yani. Galiba bu videodan sonra bir hamur daha hazırlayacağım. Ben öyle görünüyor. <laughs> Olsun. Az olmasın. Sonra bizimki başının üstüne yiyorlar. Kalan üzümü de koyacağım. Çok da güzel olacak şimdi. İsteyen içine biraz böyle limonlu bir şeker var. Adını bilmiyorum ben de ama ondan da koyabilir. Böyle biraz ekşimtırak bir tat olsun istiyorsanız. İstiyorsanız ceviz de koyabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim bugün. Bir sonraki videoda da size şey yapacağım. Yine apple tart yapmayacağım da yaparsam kremalısını yapacağım. Şimdi biraz buraları toparlayacağım. Elimi yıkayacağım. Hamurumu yapmıştım, görmüştünüz. Onu bir 15 dakika kadar buzdolabında bir beklettim. Onu çıkartacağım. Tart kalıbına birlikte yapmaya başlayacağız. Birazdan geliyorum. Şimdi yapmaya başlıyorum. Çok güzel bir hal almış. Aslında yerim olsa bunu tek seferde açıyorum. Öyle daha güzel oluyor ve hiç böyle uğraşmadan tek seferde açıp yapıyorum. Ama şimdi video çektiğim için tabii ki yapamıyorum. Çünkü yerim yok. Bir tarafta kullandığım malzemeler kaldı. Öbür tarafta kamera vesaire var. Doğal olarak bana da yer kalmadı. Ama olsun. Bir gün beni de çekecek biri bulursam, hatta biraz daha dolapta bekleyebilirmiş. Daha da katı olursa, sizin vaktiniz varsa gerçekten böyle bir 10 dakika falan difrize atın. Difrizde dursun. Ondan sonrası kolay. Videoda çok yer kaplamasın diye ben şimdi bunu yayacağım. Ondan sonra tekrar yanınıza geleceğim. Geri geldim. Şimdi bunun önemli kısmı şu: dibinin ve şu kenarlarının çok kalın olmaması gerekiyor. Dikkat edin. Elinizle yaptığınız zaman bu biraz kalın olabiliyor. O yüzden genelde böyle kenarlarını ince yapıyorum ki buradan böyle yukarı taşıyorum. Tabii ki yeriniz varsa hamuru açarak yapmanız daha kolay olacaktır sizin için. Benim yerim olmadığı için böyle yapıyorum. Çünkü bakın mesela şurada biraz kalınlık var. Şimdi bunu almam gerekiyor. Bu şekilde diğer taraflara yayıyorum. Yoksa dilimi kestiğiniz zaman o kenarda çok çirkin bir görüntü oluyor. Şimdi gelelim dibine. Kabarmaması için biraz delikler açıyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere içinde kabartma tozu var. Ben yanlarına da yapıyorum. Genelde kabarmaması için. Evet.
Ve harcımızı dökebiliriz artık. Çok yapmışım yahu. El yıkamaktan bir hal oldum yani. Zaten çok yıkıyoruz. Malum korona. Oo, süper. Çok bol bol olacak. Çok güzel kokuyor yani. İnanın o tarçın kokusunu almanızı isterdim. Biraz daha yapayım. Evet. Harika oldu. Bastıralım olabildiğince. Muhtemelen bir tane daha yapmam gerekecek. Bastıralım, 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 bastıralım. Hatta biraz alabilir miyim? Yok ya, kalsın. Şimdi yeniden ellerimi yıkayacağım ve üstünün kafesini yapmaya başlayacağız. Şimdi ben biraz yaptım. Bu ev usulü bir apple tart. Yani ay bak burayı yardım. Yani herkesin kendi evinde kolaylıkla yapabilmesi için yaptığım bir şey. Hatta ilk defa başlayanlar bile yapabilir. Çünkü o kadar kolay. Çok da profesyonel olmayan bir şey. Daha sonra pastane usulünü göstereceğim bunun size. Ama istedim ki herkes evinde bunu yapabilsin. Çünkü malzemeleri hepimizin evinde var. Un, elma, yumurta, kabartma tozu, toz şeker, kuru üzüm, tarçın. Hepsi evde olan malzemeler. Zaten kalıplarımız da evimizde var. Buraya birazcık yama yapalım. Evet. Bir şey olmaz şöyle. Çok da kafes şekli vermedim. Çünkü ev usulü olduğu için daha kolay oluyor böyle. Ama tabii bunun aynı boyda olabilmesi için özel aparatları var. Bir de küçücük yerde kaldım. Çok da değiştiremiyorum. İnşallah buradan da söyleyeyim, bir gün sevgili kocam beni çekerse ben de daha rahat çalışırım. Çünkü kamera onun elinde olacaktır muhtemelen. Bana da yer kalacaktır. Çok da büyük bir mutfağım yok. Bunların ben AliExpress'ten alıyorum ya da Geek'te kullanıyorsanız oradan da alabilirsiniz. Böyle çok ucuza kesme aparatları var. Çok da güzel oluyor. Her şey birbirine eşit oluyor. Ama genelde ben mesela böyle bozuk şekilleri çok seviyorum. Çünkü bana evde yapılmış hissi veriyor. Böyle fabrikasyon değil gibi geliyor. O da beni mutlu ediyor. Anlaşılan ben bir hamur daha yapacağım. Çünkü elmam çok arttı. Hatta biraz da hamurum var aslında. Bakacağız artık. Videodan sonra bakacağız artık.
Bir de hava da sıcak bugün. Elime de yapıştı. Neyse, tamam. Birazdan üstüne yumurta sarısı süreceğim. 175 derecede alt üst ayarda fanlı yaklaşık bir saat kadar pişecek. Böyle üstü yanmayacak ama biraz böyle siyah siyah olacak. Tekrar geldim. Şimdi apple tartımızı bitirdik. Üstünü kapattım. Önceden ısıtılmış 170 derece ayarda pişireceğim. Böyle oldu. Yaklaşık bir saat kadar pişecek. Üstü biraz böyle siyah olacak. Dikkat edin, yanmayacak ama siyah olacak. Çünkü bu alt tabanının pişmesi için çok önemli. Belki sizin fırınlarınız çok iyi pişiriyordur. Dikkat edin, 45 dakika olabilir, 50 dakika olabilir ama kesinlikle 30-35 dakika gibi bir sürede çıkmıyor. Tabii ki maksimum ayara getirmezseniz. İdeal sıcaklık 170, 175 yani 180'i çok geçmemeye çalışın. Alt üst ayarda fanlı pişirin. Bir saat sonra görüşürüz. Apple tartımız pişti. Şu an biraz sıcak olduğu için çıkarmıyorum ama tamamen soğuduğunda çıkartırsanız kalıptakinin aynısı çıkacaktır. Yapar denerseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.